Ne olur yalan söyle yani. Hani bensiz bir hiçsin. O onun geçen gün s**tiği kız. İnsanlar en çok hangi yalanı söylüyor? Yok ya, ben hiç doggy yapmadım. Demin ne oldu öyle?
Dengesiz oğlum benim. Terazi burcu olmalıyım benim.
Terapist bey. <laughs> Bugün asla moduma giremeyeceğim. Terapist bey, terapist bey, herkes yalancı orospu çocuğu olmuş. Terapist bey, terapist bey, yalan bunların ağzında güve yapmış. <laughs> Terapist bey, terapist bey, herkes yalancı. Farkında mısınız? Terapist bey, terapist bey, Allah aşkına yalanın rengi olur mu? Olur mu? <laughs> Aklımı kaybettim ben, bana lazım bir terapi. Verme sonra paraları, dinle sen terapimsi. Bedava lan, valla bedava. <laughs> Arkadaşlar selamun aleyküm. Terapimsi'ye hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Canım delilerim benim. Kafayı yiyen o insancıklarım benim. <laughs> Vallahi her pazartesi saat 7'de terapin var. Ben bunu sana artık hatırlatmaktan yoruldum. Bugün pazartesi ve saat 7'de bu video yayınlanıyor inşallah. <laughs> Başardıysam yayınlanmıştır. Terapinize iyi gelsin diyerekten bu içerikler. O yüzden selamımdan sonra hemen bir abone kısmını söyledim ve bitti. Hoş geldin, iyi ki geldin. Bugün nasılsın? Ben bugün de iyi değilim. Bugün seninle konuşacağımız konu yalanlar, dolanlar, iftiralar, oyun bozanlar, şerefsizler. Giriş biraz boktan olmuş olabilir ama bölüm hiç öyle olmayacak, inan bana. Çünkü gerçekten bu sefer araştırmamı yaparak geldim. Bilerek, duyarak, görerek geldim. Boş gelmedim bugün. <laughs> Arkadaşlar her zamanki gibi ben bu bölümü de akşam çekiyorum. Akşam çektiğim için çok yorgunum. Çok yorgun olduğum için de zaten cümleleri toparlayamayan ben iyice toparlayamıyor. Vallahi kusura bakmayın, bu da böyle bir içerik yani. Bu arada 5000 abone olduk. Beni 5000'mişim gibi çek. <laughs> Artık bir aileyiz diyebilirim sanırım bence. Teşekkür ediyorum hepinize. Sizi yerim. Öptüm. 5000 kişilik bir family'yiz, aileyiz. Hepimiz de deliyiz. Orası apayrı bir konu. 10 saattir şu telefonu şöyle elimde tutuyorum. Artık bilgilerimi akıtmaya başlıyorum izniniz ile. Bu arada <laughs> allığımı biraz fazla kaçırmış olabilirim ya da sivilcelerim azmış olabilir. Emin değilim. Şu an ekranda kendimi çok şey görüyorum. Of ya, vallahi yalan videosu çekiyorum ama bir özgüven mi patlatsaydık, bir kusurlarım falan mı çekseydim? Bu ne böyle ya? Aslında bu haftanın konusu gerçekten yalan dolan değil. Çünkü gerçekler gün yüzünde. Gün yüzünde. <laughs> Of tamam, susuyorum artık, vallahi giriyorum, yeter be. Yalan türleriyle başlıyorum izninizle. Ne? Bilgilerimi aldığım yerde bana şey diyor. Aa, okunmuyor mu? Ne oldu, karardım bir ya.
Veri tabanı bağlantısı kurulurken sorun çıktı diyor. Ve internetim var. Demin ne oldu öyle ya? <laughs> Bakın şimdi. Aa, vallahi teknoloji. Bana bakın. <laughs> Neyse, ilk verimiz iptal. <laughs> Devam edelim ya, bizim verilere ihtiyacımız mı var? Yalan söyleyen kişiyi nasıl anlarız? Yalan söyleyen kişiyi bence şeyden anlayabilirmişiz. Daha fazla hareket ederlermiş. Mesela size bir yalan söyleyeyim. Yok yok, ben daha önce hiç sevişmedim gibi. Hani böyle hareket ederek konuşurlarmış yalancılar, buna dikkat edin. Konuşurken avuç içlerini saklamaya çalışırlarmış yalancılar. Hemen yine örneklendireyim. Yok ya, ben hiç doggy yapmadım. <laughs> Gibi oluyormuş bu yalanda eli gizleme olaraktan. Burun kaşıma varmış. Bu da yani normal ama insanın burnu da kaşınabilir yani. Sırf burnunu kaşıdı diye karşınızdaki yalancı orospu çocuğu olmuyor bence. Ama yine de bunu da bir örnekle anlatayım. Ben bu yaşıma kadar kimseyi aldatmadım ya. <laughs> Yalan mıydı, doğru muydu? Vallahi siz bilin bunu. İyi bir yalancı mıyım, kötü bir yalancı mıyım? Vallahi siz bilin. <laughs> Sonra ne varmış hemen bakalım. Ha bir de burun kaşıntısında şöyle bir detay varmış. Buna da çok şaşırmışım. Sert kaşırsa gerçek kaşıntı, narin kaşırsa yalandır. Ha ben demin sert kaşıdım o zaman. Neyse. Şöyle mesela, yani burnunu sert kaşıyorsa biri, bu gerçek bir kaşıntıymış. Ama örneğin yalan söylerken şöyle örnek vereyim. Yok ya, ben kimseyi aldatmadım. Yapıyorsa bu onun yalancı olduğunu belli ediyormuş. Bu çok önemli bence. Buna dikkat edelim. Bu gerçekten önemli ve buna ben artık dikkat edeceğim. Burnumu hiç kaşımayacağım. <laughs> Öyle dikkat ediyorum ben. Göz temasını kaçırır diyor. Yine ben size bir yalan söyleyeyim izninizle. 5000 abone olmaktan çok mutluyum ya. <laughs> Anladın mı? Hani tekrar hatta 5000 abone olmaktan çok mutluyum ya. Combo yaptım, fark ettin. <laughs> Combo yaptığımı fark ettin mi? Bakalım şimdi benim yalanımı çözebilecek misin? Yüzünü kapama hissi olurmuş. Yo, ben hiç sinemada sevişmedim. <laughs> Çok korkunç bir video. Bütün taktiklerimizi anlatıyorum şu an. Yalancılar farkında mıyız ya? Oo. Yüzünü kapama olayı bir de şöyle. Mesela elimde bir nesne var diyelim. Yine tekrardan örnek veriyorum aynı cümleyle. Yok ya, ben sinemada yapmadım. Ne yaptım? Fark ettin mi? Elimdeki nesneyle yüzümü kapadım. Bu da yalancısın demekmiş. Allah Allah, biz bunları belki bilmeyerek yapıyoruz. Bu el kol hareketçiler ne deniyordu bunlara? İşte bu analizciler çok şey biliyor yani. Ama demek ki doğru yani. İnternette böyle yazıyordu arkadaşlar. İnternette de yazıyorsa doğrudur yani. Değil mi? Bence öyle çünkü. Okey, bu diğerini hepimiz biliyoruz yani. Bence öksürük abi. Öksüren kişi de yalan söylüyordur. Öksüren insanlara dikkat edin. Hemen bir örnek veriyorum. Yok ya, benim şey liseden <coughs> arkadaşım ya. Nasıl? Halbuki liseden arkadaşı değil. O onun geçen gün s**tiği kız. Ama ne diyor? <coughs> Yok ya, o benim <coughs> liseden arkadaşım ya. Deyip sanki bunu önemsiz bir şeymiş gibi bize anlattırmaya çalışıyor. Önemsiz bir şey değil bu. S**tin sen o kızı.
Anlıyoruz yani biz artık. Bu bölümü izleyen herkes yalancıları, dolancıları, dolandırıcıları, sahtekarları, sahte insanları ayırt edecek artık. Terapimsi bugün için var. Tükürdüm, gözükmemiştir inşallah. Zaten bugün çok çirkinim ya. Dişim sarı kahve içtiğim için. Pembeyim. Yeşil de çok da benim rengim değil sanki, arkadaki şeyle köylü gibi gözüküyorum. Biraz özgüven bölümü çekelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Var ihtiyacımız sanki. Benim çok garip bir fikrim var. Terapimsi ile ilgili bir tane bölüm çekmek. Onu yapabilirsem beni çok tebrik edin. Çünkü çok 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 zor bir şey deneyeceğim. Önümüzdeki hafta ya da 2 hafta sonra, yani bu aralıklarda çok farklı bir bölüm gelecek. Bunu yapabileceğime inanıyorum. Öksürmedim, yemin ediyorum. Geğirik geldi o yüzden, yoksa yalan söylediğim <laughs> için değil. Yapacağım, vallahi yapacağım. Yapacağım, yapacağım. <laughs> Olayların hepsini aynı anda yaşamıyorlardır bence bu yalancılar. Bazılarını, oha, kulaklarda ve yanaklarda kızarma değil. Bayağı kızarım. Ya ben galiba yalancıyım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Çok bilmediğimiz şeyler miydi bunlar, biliyoruz ama işte bunlar tekrardan bir hatırlatma arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Bak nesne. Nesneyle kendimi kapıyorum. Yalan söylüyorum. Burun. Burnumu kaşıyarak seninle konuşuyorum. Yalan söylüyorum. <coughs> Öksürerek konuşuyorum. Yalan söylüyorum. Hareket ederek konuşuyorum. Yalan söylüyorum. Yani yalan söyleyen insanları anlamak bu kadar da zor değil. Bu dediklerimi yapıyorsa karşındaki yalancının önde gidenidir. Sorry aşko. <laughs> Peki size bir sorum var. Sizce insanlar en çok hangi yalanı söylüyor? Biraz düşünün. Biraz size zaman tanımak istiyorum. Tik tak tik tak tik tak tik tak. Günü açan çiçekler gibiyiz, yalan yalan. Öyle saf ki sevgimiz yalan. Hani bensiz bir hiçsin. En çok söylenen yalan. Arada Survey araştırma şirketi Türkiye'de 1100 katılımcıyla en çok söylenen yalanı belirledi. <laughs> Sonuçlara göre ilk sırayı yine söylenen yalanı örtmek için söylenen sözler oldu. %21 ile ben asla yalan söylemem <laughs> ilk sırada yer alırken ikinci sırada %16,5 ile telefonum sessizdeydi oldu. Yani en çok söylenen yalan neymiş? Ben yalan söylemem. En çok söylenen ikinci yalan neymiş? Telefonum sessizdeydi. Kanka böyle söyle olsun bitsin yani, uzun uzun laflar ediyor bu da. Üf, şuradan bakıyorum biliyorsunuz. İnternet iyi güzel de yani bazı şeyleri çok uzatıyor. Bu kadar basit bir şeyi ne bu kadar dır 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 yani. Ne diyorsunuz peki en çok söylenen yalana ben yalan söylemem?
Kim diyor ki bunu? Ben demiyorum. Yalan herkes söyler bence. Bunu sadece salaklar der yani. Şeyi de anlamam. Yok işte pembe yalan, yok işte beyaz yalan, yok işte siyah yalan, yok işte anasını s**timin yalanı. Okey, var böyle bir şey. Bunu kimse inkar etmesin. Ama hani kanka yalan işte yani. Anladın mı? Yani yalanı, hatta belki bu veriler yalandır. Yalanı yalanla kapamak en büyük yalan olabilir. Çünkü düşün şimdi bir tane yalan söylüyorsun. Ben olduğum yerle ilgili yalan söyleyeyim. Diyeyim ki sevgilim var işte, sevgilim soruyor. Ben o gece pub'dayım. Bana diyor ki neredesin? Evdeyim. Sonra bana diyor ki işte ben evinin önündeyim. Neredesin? Ben diyorum ki ha bakkala çıkmıştım geliyorum. Ne oldu? İki yalan oldu. Ha, o da diyor ki tamam aşkım bekliyorum. Sonra ben işte taksiye biniyorum eve gitmek için. Hızlı bir şekilde kendimi eve doğru sürüklüyorum. Tekrardan sevgilim yazıyor. Neredesin? Diyorum ki ah aşkım bakkal kapalıymış. A101'e gittim. Dım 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 zaman geçiyor. Ne oldu? 3 yalan oldu. Böyle böyle işte bu böyle bir olay yani. Keşke hiçbirimiz yalan söylemesek ve keşke hepimiz çok iyi insanlar olsak ama no. <laughs> So boring yani. Yalan iyi ki var ya, düşünsenize yalan olmadığını. Birisiyle tanışıyorsun da bütün gerçekleri söylüyorsun yani. Bu korkunç bir şey olurdu. Ya da biri benimle tanışıyor, bana diyor ki ay çok şişkosun, ay şöylesin, ay böylesin, ay ananı s**eyim yani. Ben gerçekleri duymaya hazır mıyım sence aşko? Ne olur yalan söyle yani. Yalan iyi ki var. Ben memnunum yani yalan bir dünyada yaşamaktan. Bence siz de olun. Yok sen şöylesin, yok böylesin. O şunu yapmış, o bunu yapmış. Ay hepimiz yalan hayatlar yaşıyoruz zaten. Bu gerçekleri suratıma vurmana gerek var mı? Ben memnunum. Hayatımdan memnunum. Sustuğum yalanlarla memnunum. Senin o gerçekleri suratıma vurmana gerek var mı be? Sence ben gerizekalı olduğum için mi o yalanlara susuyorum ayrıca? Görmek istemediğim için ben o yalanlara susuyorum. Niye gözümün önüne sokuyorsun o yalanları? Niye? Ne için? Kim için? Tamam terapist ben ya. Biraz sinirlendim sadece. Peçete meçete yok mu burada da terapistsiniz? Bir masada bir peçete olur. İnsanlar ağlayabilir yani. Bakın gözüm doldu. Nasıl iyi oyuncuyum, nasıl iyi yayıncıyım. Boşuna mı geliyoruz oğlum bu terapist masalarına? <laughs> Bir de benim bir derdimden daha bahsedeyim. Madem terapi merapi dedik. Neden bu içeriklere bir terapi uygulaması <laughs> sponsor değil? Acaba tam tersi mi yapıyorum yani? Hani neden olsunlar ki gibi bir yerde miyiz? Ya da böyle bu bardaklarda içmeyebilirim. Hani burada böyle bir isminiz yazabilir. İsterseniz markalar. <laughs> 5000 aboneyiz artık biz. Markalar gelsin. Teşekkür ediyorum. Şimdi yalanın türleri diye bir şey varmış. Anasını s**eyim yani. Bir de yalanın hangi türde olduğunu bulmaya çalışacağız. Hayat yeterince zor değil mi? Koruma ve savunma yalanları. Neymiş bakayım, hemen size özet geçeyim. Uzun uzun yazmışlar be. He tamam, koruma ve savunma yalanları şey gibiymiş. Yani mesela kaçırılıyorum. Yok yok bir problem yok, seni polise şikayet etmeyeceğim gerizekalı. Mesela bu da bir yalan ama hani bu iyi türde bir yalan yani. Kendini koruma ve savunma yönelik bir yalan, o yüzden buna yalancı demem. Buna yani yapacak bir şey yok. Koruma ve savunma yalanı bu deyip <laughs> Yolumuza devam edebiliriz, tamam, bunda bir problem yok. Empati yalanı. Ha, oha, bu biraz tehlikeli. Yani eğer gerçekten zeki bir insansan ve empati duyabiliyorsan karşındaki insanın duymasını istediği şeyi düşünerekten ona bunu söylemek empati yalanıymış. Oha. İşte bu benim aslında ihtiyacım olan şey. Bana hani empati yapılarak bana yalan söylensin istiyorum. Gerçekleri duymak istemiyorum ya ben hani. Bu o yalanmış, empati yalanı. Bence bunu lazım bu. Bunları söyleyene de yalancı demeyelim, olur mu? Bu da lazım hepimiz için. Mentalimiz için lazım bu. Ay, manipülasyon. <laughs> Manipülasyonla ilgili bir bölüm çektim aslında. Çok da bence gayet faydalı bir bölümdü. İzlemediysen git izle, dinlemediysen git dinle. Çünkü ben Spotify'da da varım yani. Beni Spotify'dan da dinleyebilirsin. Uzun yolculuklarında illa benim bu görselime maruz kalmak zorunda değilsin. Bir tık be. Bir tıkla Spotify'dan. Başka neler var bilmiyorum. Oralardan buralardan dinleyebilirsin yani. Sadece terapimsi yazman yeterli. Ne manipülasyonu ne olduğunu da burada size anlatmayayım yani. O kadar da boktan bir içerik değiliz. <laughs> Allah'ımıza bir şükür. Anksiyete bozuklukları diyor. Siktir git be. Özgüveni düşük kişileri özgüven eksikliğini telafi etmek ve daha etkileyici bir kimlik algısı yaratmak için yalan söyleyebilir. Siktir git be. <laughs> Sensin özgüvensiz be. Siktir git. Erteleme isteği. Ya bunlar çok sıkıcı şeyler arkadaşlar. Yalan söyleyecekseniz de buna değerek söyleyin ya. Yok ben kapatıyorum bu siteleri yani. Bize hiçbir bilgi vermiyor bunlar. Yemin ediyorum şurada sen ben karşı karşıya konuşsak daha verimli olur. Neyse yani özetle şu arkadaşlar. Yalan bence dünyada gerçekten gerekli bir şey. Bunu neden söylüyorlar ya? Beni insanlar neden kandırıyor falan gibi düşünmeyin yani. Yalancılık evet kötü bir şey ama bazı iyi tarafları da var şimdi hepimiz biliyoruz. Gerçekler acıdır. O yüzden gerçeklerle ben hep yüzleşmeye hazır değilim. Bunu zaten anlamışsınızdır. 10 dakikadır aynı şeyi anlatıyorum. Ama yani bizi kandırmaya da çalışmasınlar. Yalan seviyorum diyorum ama aldatılmayayım yani. <laughs> Aldatmayacak kadar bir yalan söyleyin yani bana. Böyle küçük taleplerim var yani benim partnerlerimden. Yalan söyleyin ama aldat. <laughs> Sinirim çok bozuldu. Gerçekten bu terapimsi bölümleri çok garip oluyor arkadaşlar. Ben de bütün bilinçaltımı, bilinç akışımı size açıyorum burada oturup. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur yani ya da ne bileyim bir şeyler öğreniyorsunuzdur. Bu hani neye hitap ediyor bu içerik ben gerçekten anlamadım. Hani okey terapideyiz. Terapist bey var, ben varım, siz varsınız falan ama... <laughs> Gerçekten bir delinin hatıra defteri gibi bir içerik. Kim yapıyor ki bunları? Kim kendiyle yüzleşiyor? Kim kim? Ah ah. Bütün influencerlar, bütün YouTuber'lar sanki hiç terapiye gitmiyorlar. Sanki hiç akıl dengeleri, zihinleri problemli değilmiş gibi hayatlar yaşıyorlarmış gibi size gösteriyorlar. Ama hepsi terapimsilere gitmeli. Bu yollardan geçmeli. Ben de şu an bu yollardan geçiyorum. Bu <laughs> yolları geçersem iyi bir yere geleceğiz. Değil mi? <laughs> 5000 abone özel de içerik yapmadım, bilmem farkında mısınız? Darısı yani 10.000 abone özele. Gelir ya, 10.000 abone gelir. Lütfen rica ediyorum yorumlarda beni mutlu edecek yalanlar söyleyin arkadaşlar. Instoş DM'imden bana çok yakışıklısın, çok iyisin, en iyisin <laughs> tarzında yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ya da dinlediğiniz için, çünkü ben bir podcast'im. <laughs> Ben değil de yani içerik. Seni seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Telefonum çalıyor. Alo.
Aşkım.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun? Evde misin?
Yok, çekim çekiyorum.
He, iş yerindesin, pardon. Ben dedim eve geldi de uyudu sızdım acaba dedim. <laughs>
<laughs> Hayır be, işteyim işte.
Ay canım benim. İyi, sesin güzel geliyor.
Güzel.
Ay iyi yavrum benim. İyi, sevindim. Mutlu ol değil mi yavrum benim?
Mutluyum anne zaten. <laughs> Niye diyorsun?
Kendin diyordun ya mutsuzum diye, tamam. Dengesiz oğlum benim. Terazi burcu olmalıymışım. <laughs> Ay iyi güzel gülüyor. Allah'ım hep güldürsün. Daim olsun gülüşün.
Amin.
Ay yavrum benim. İyi, ne çekiyorsun?
Yalanlar.
Yalanlar. Hadi çek bakalım. Çek. İhanetler, yalanlar. <laughs> Ay güzel güzel anlat bakalım anneciğim.
Ve abone olun desene.
Şimdi mi?
He.
Başka ama ne diyeyim yanında? Abone olun.
Abone olun.
Özgürüme abone olun. Abone olun. Lütfen abone olun.
Abone olun. <laughs>
Abone olun. Abone olun. Lütfen abone olun. Aa, daha hala olmadınız mı?
Aa.
Aa, abone olun.
<laughs>
Abone olun.
Tamam be, yeter oldular.
Hadi kolay gelsin.
Hoşça kal.
Hadi hoşça kal.
Bye bye.
Bye.
Sizi seviyorum. Vallahi planlı değildi. Video sonuna denk geldi. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın.